Merhabalar sevgili yengeç burçları. Eylül ayı yorumlarınız için buradayız. Bakalım Eylül ayı sevgili yengeçlere neler getirecekmiş. Yükselen ve ay burcunuzu biliyorsanız o burçları da dinlemeyi unutmayın. Abone olup beğenirseniz de bana katkı sağlamış olursunuz. Sevinirim. Evet. Yapmamı istediğiniz bir açılım olursa konu başlığı olarak onu da yazabilirsiniz bu arada. Instagram adresimden beni takip edip özel açılım da isteyebilirsiniz. Devam ediyorum dağıtmaya. Evet. Bir de şu kartlardan alalım. Kupa şövalyesi. Sevgili yengeçlere koşarak gelen biri var. Duygularını itiraf etmek için. Yengeç, akrep, balık burcu olabilir karşınızdaki bu enerji. Kişi. Para altılısı gelmiş. Parasal paylaşımların gündeme geleceği bir ay olacak Eylül ayı sizin için. Belki ailedeki bir miras para konusu olabilir veya iş yerindeki bir, eğer hani parasal olarak paylaşım varsa ortaklarla ilgili ya da iş yerindeki işte parasal durumla ilgili. Bu tarz böyle elinize sanki paraların da geçeceği bir ay gibi. Kılıç Prensi gelmiş. İkizler, Terazi, Kova burcundan olma olasılığı yüksek bir eril enerji var. Bu kişi de size hani şu an belki yanınızda değil, hatta görüşmüyor da olabilirsiniz ama arkasını dönüp bakmış, böyle baka kalmış. Yani ya hayatınızda iki tane eril figür var, biri gitti ama ona rağmen arkasına dönüp bakıyor. Biri de yeni biri. Ya da hani bu aynı kişiye ait enerjiler ve hani paylaşımlarınızı, güzel günlerinizi özleyen bir insan da olabilir bu kişi. Şimdi bakalım. Aşıklar kartı gelmiş. Güzel. Fresh meat, taze et kartı gelmiş. Bol bol taze et yiyin. Yediklerinize dikkat edin. Öyle bir ay sizi bekliyor. Etten kaynaklı böyle bir bu bir burca daha çıkmıştı. Herhalde bazı durumlar yaşanacak. The Beach. <laughs> Beach'in anlamını bilmeyen varsa internetten yazsın. Şimdi ben burada anlamını söyleyemiyorum böyle. Şey olur videom diye. Yani böyle birazcık şey olacak olabilirsiniz belki. Seksapaliteniz artacak olabilir. İşte ben bir topuklu ayakkabılarımı giyeyim falan diyecek olabilirsiniz.
Tabii buradaki başka bir kadın değil de sizin enerjiniz. Ama size bakıyoruz. Bence sizin enerjiniz. Yani Eylül ayında birincisi yediklerinize dikkat edin. Özellikle et tür şeylerde taze olup olmadığına bir bakın. Ya da et yemiyorsanız mesela et yeme düzeninize bir dikkat edin. Aşıklar kartı geldiği için sanki böyle ikili görüşmelerin, buluşmaların çok olacağı ve sevgi dolu bir ay, romantik bir ay sizi bekliyor gibi. Biraz da böyle sanki topuklu ayakkabılar, işte ne bileyim böyle bir özendiğiniz kendinize. Birazcık daha böyle tavırlarınızın değiştiği bir ay da olacak olabilir. Bakalım şimdi şunların üstüne birer tane çekelim. Mesela şuna çekelim, merak ettim. Reflection. Ya böyle evde oturdum işte karalar bağladım diyorsanız ya da böyle negatif bir enerji içindeyseniz ben bir topuklularımı giyeyim de işte bir gezineyim dediğiniz böyle daha farklı bir enerjiye sanki evrileceksiniz. O çıkmış. Biriyle buluşma yaşayacak olabilirsiniz. Hani böyle bir et restoranına falan götürecek <laughs> olabilir sizi. Elinde gülle bakın biri var. Öyle bir kart gelmiş. Evet. Saf niyetiyle yine güllerle bekleyen biri var. Lovers. Güzel. Konuşturma kartlarına bakalım. You hurt me but that's okay I guess. Beni incittin fakat tamam sanırım diyor hani. Burada bir çıkartı da gelmişti <laughs> zaten. Ya şimdi böyle ben karalar bağladım evde oturuyorum diyorsanız biri yüzünden. Sanki bu kişiyi birazcık da tahrik etmek için diyeyim. Hani böyle bazı oyunlara mı gireceksiniz bazılarınız bilmiyorum. Ama sanki ya da belki de girdiniz böyle bir şey yaşattınız karşı tarafa. Bu da karşı tarafın sanki kalbini kırmış gibi ama tamam diyor hadi. Hadi tamam. Profesyonel yardım görmek. Şimdi bazılarınız belki psikolojik olarak profesyonel yardım alıyor olabilirsiniz ya da alacak olabilirsiniz Eylül ayında. Böyle bir yolu seçecek olabilirsiniz. Veya hani aklınızdaki bir insan varsa ya da bir ilişkiniz varsa onunla beraber de bu durum yaşanacak olabilir. I need more balance. Daha fazla dengeye ihtiyacım var demiş 2 numarayla. Şimdi bazı dengesizlikler olduysa da bu konuda böyle dengeye gelmenizi isteyen, dengeye ihtiyaç duyan da bir partneriniz var sanki. Ya da siz hani hayatım dengesizleşti diyorsanız daha fazla dengeye gelmek isteyeceksiniz. Güç, ego. Şimdi bazılarınız sanırım ego çatışmaları yaşayıp bu dengeyi bozmuş.
28. Yani böyle ego çatışmaları yaşadığınız birileri olabilir. Belki bu parasal durumlar açısından da olabilir. Hani kariyerde de yaşıyor olabilirsiniz bunu. İlişkilerde de yaşıyor olabilirsiniz. Yani para ilişkisi ya da aşk ilişkisinde. Böyle bir hani buna bir dikkat etmeniz lazım. Ben acaba ego yaptığım için mi böyle davranıyorum? Yani egosal bir yerden eğer davranırsanız dengenizin kaçacağı bir durum var. Ya da belki karşınızdaki insan böyle davranıyor. Hani güçlü olmakla egolu olmak farklı şeylerdir. Tabii ki de hani gücünüzü arttırmak için hani maddi olaraksa eğer bu hani o şekilde davranmış olabilirsiniz. Ama hani egonuzu da iyi yönetmeniz gereken bir dönemdesiniz sanırım. Aynı zamanda karşı tarafta belki egosal bir şekilde davranmış olabilir. Ve no kartı seçtim bakın buraya. Hayır diyor. Yani egonuzdan ötürü hayır diyor olabilirsiniz birilerine veya o kişi size. I miss you, do you demiş. Ben seni özlüyorum, sen de beni özlüyor musun? Ya burada birileri sanki sizi özlüyor, adım atmak istiyor. Ve profesyonel destek alırsanız aslında bu ilişki de çözülür gibi. Ama sanki bir taraf ego yapıp hayır diyor. Hani ben ay, egom çok incindi, ben artık yapamam diyen biri olmuş olabilir. Bu siz de olabilirsiniz dediğim gibi. Please give me time, I've never felt. Daha önceden böyle hissetmedim. Lütfen bana biraz zaman ver diye de bir kart çektim buraya. Hani zamanla hallolacak sanki meseleler var gibi. I'm open to compromise. Yani dediğim gibi burada birileri size karşı daha sanki ılımlı gibi ama siz ılımlı değilsiniz sanki. Love me diyor bakın. Yani sizin egonuzu incitmiş sanırım bu insan. Evet. Öyle de bir durumlar çıkmış bazı yengeçler için. Ama burada kabul ederseniz dediğim gibi bir buluşmalar, görüşmeler falan bir şeyler var yani. Aa, seksüel diye bir kart çıktı. Burada dedikodu yapanlar var bakın. 2-3 kişi. Yani böyle başkaları acaba konuşup da ortalığı mı karıştırdı bilmiyorum. Hani durumun belki sadece hani öyle gönül eğlendirmek olduğunu düşündüren ya da o şekilde konuşan insanlar olmuş sanki çevrenizde. Ve bu da dinamikleri etkilemiş gibi duruyor. Evet.
Kupa beşlisi. Ya sizin hayal kırıklığınız olmuş. Adalet. Birileriyle böyle bir adalet mevzusu da var. Bakın burada da terazi vardı. Burada da terazi vardı. Siz bu ay bir alma verme dengenize dikkat edin gerçekten. Hem parasal konularda dikkat edin hem duygusal konularda. Ya da zaten olan oldu diyorsanız belki bunun işte burada da balans denge vardı. Belki bunun dengeleneceği bir sürece giriyorsunuz. Ama bazı yengeçler sanırım bunu kabul etmeyecekti. Hani artık olan oldu, ben devamını istemiyorum deyip ego yapacak da olabilirsiniz burada. No diyecek olabilirsiniz bazı insanlara. Bir de sosyal ortamınızda da çok dedikodular var gibi duruyor bakın. Evet. Yangın çıktı burada. Burnt. Bazılarınız bazı kişileri yakacak <laughs> galiba. Yani şöyle ki bazı sosyal ortamınızdaki insanların da arkanızdan dedikodu çevirdiğini falan duyacaksanız eğer onlarla ilişkinizde de bir sonlanma yaratacak olabilirsiniz kendi tarafınızdan. Evet. Belki burada <laughs> beach kartı çıkmıştı ya. Belki böyle yüksek topuk ayakkabılar giyen tam bir beach. Hani bir kadın da ortalığı karıştırmış olabilir belki. Yani bunu ilk açtığımda öyle hissetmemiştim ama şu anki çıkan kartlardan öyle de bir yorum aldım sanki. Yani belki de böyle arkasından böyle hani bu da şey bir kadın diyeceğiniz insanlar olacak olabilir. Hani. Evet. Yengeç burçlarının da böyle geldi. Biraz keskin enerjiler var gibi. Hadi bakalım. Tabii size kalmış. Artık bu ay kimi yakarsınız, <laughs> kimi seversiniz. Birazcık olaylar olmuş zaten ama karar süreci size kalmış gibi bir ay geçireceksiniz sanırım. Hani burada yoksa gelip hani böyle bir şeylerin olsun diye çabalayan, isteyen biri var gibi çıktı. Evet. Başka bir yorumda görüşmek üzere. Hoşça kalın.